Çünkü gerçekten rüyayla pek alakası olmayan bir durum. Nefsani rüya dediğiniz olay hiçbir amacı olmayan şuur altı muktesebatınızın yansımasıdır. Bir insan affedersiniz açık saçıklıkla çok meşgulse gece rüyasında ne göreceği çok bellidir. Bir insan gece gündüz yatıp kalkıp film izliyorsa gece rüyasında da helikopterden helikoptere atlaması bu da çok normaldir. Bir insan yatıp kalkıp iddia oynuyorsa gece rüyasında da o topu tutan kaleci olma ihtimali çok yüksektir. Bu tür rüyaların rahmani, şeytani bir yanı yoktur. Bu tür rüyaların pek bir anlamı da yoktur. Şuur altı muktesebatın yansımasıdır. O yüzden hülya da diyebilirsiniz bu tür rüyalara. Peki bu nefsani rüyalarında bize faydası olan ince bir şey olabilir mi? Bir insanın psikolojik sorunları varsa bu tarz sorunlarının olduğunu, vesvesesi varsa vesvesesinin olduğunu, takıntısı varsa takıntısının olduğunu nefsani rüyadan anlayabilir. İş yerine gitmişsindir. İş yerinde müdürüne haşa ilah kadar değer veriyorsundur. Rüyada ne görür? Sürekli müdürü onu kovalar, o müdürü kovalar. Ve uyandığında anlarsın ki benim müdürümle, yöneticimle ilgili bir vesvesem, takıntım var. O benim rezzakım değil. Demek benim rezzakım Allah'tır dersin. Mesela Murat'la bir dostluk ilişkimiz var. Yatıyorum Murat'ı görüyorum, kalkıyorum Murat'ı görüyorum. Demek ki benim Murat'la çözemediğim takıntı ve vesvese boyutunda bir şeyler vardır. Bir dış etken sizi rüyada veya hakikatte üzerse, üzmesinin sebebi dış etkenin zatından değildir. Sizin ona verdiğiniz, yüklediğiniz anlam ve değerle ilişkilidir. O yüzden insan arabasının çizildiğini görür, bilmem neyi görür. Bu tür noktalarda takıntılarını, psikolojik sorunlarını görür. Mesela benim çocukken bir tane takma dişim var şurada. Hep böyle lokum yerken düşerdi. Arkadaşa gidiyorum, Almanya'dan çikolata gelmiş diyor, hop dişim çikolatanın arasında. Lokum gelmiş diyor, hop dişim lokumun arasında. Takma diş ya. Yapıştırıyorlar o takma dişi, hep oradan çıkıyor. Yani onlarca gece rüyamda gördüm ki tam böyle güzel bir yemek yiyorum. Yemeğin içinden dişim çıkıyor. Dişimi çiğniyorum falan. Şimdi ne oluyor? Çocuksun ve dişinin düşmesiyle ilgili hep tedirginlik, korku yaşıyorsun. Böyle bir tedirginliğinin, korkunun rüyana girmesi de normal. Yani insan kendiyle ilgili belli başlı problemleri nefsani rüyalarda yakalayıp çözebilir ve vesveseden, takıntıdan kurtulmasıyla o tür rüyalardan da kurtulacaktır. Bu da çok güzel bir geri dönüt değil mi? Sen o rüyaları ne zaman görmeyi bırakacaksın? Vesvese ve takıntılardan kurtulduğunda. Peki rüya noktasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buna verdiği ve diğer bizim bildiğimiz salih insanların rüyaya verdiği önemle ilgili birkaç meseleyi konuşalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazlarında Mescid-i Nebevi'de sahabe efendilerimizle konuşurken şöyle sormuş. Bir, bu gece nasıl sabahladınız? İki, bu gece rüya gören var mı diye. Ve o rüyaları ne yapıyor Efendimiz? Tabir ediyor. Bakın az önce anlattığımız tefrit meselesi biraz daha zihninizde oturdu mu? Efendimiz rüyaları tabir ediyor sahabe efendimizle. Sen tutup bu rüyayı tamamen yerle bir edersen olmaz. Bir tane örnek var. O örnekten başlayalım. Abdullah İbni Ömer kimdir? Hazreti Ömer'in Oğludur. Çok da alim bir zat Abdullah İbni Ömer. Bir de Abdullah İbni Ömer'in bir ablası var. Hafsa annemiz. O kim oluyor? Efendimizin eşi. Bir gün Abdullah İbni Ömer bir rüya görüyor. Rüyasında iki kişi kolundan girmiş, alıyor, gezdiriyor. Daha sonra da şöyle içinde alevler fışkıran bir tane çukurun yanına getiriyorlar. Yatırıyorlar, yatırıyorlar, kaldırıyorlar. Yatırıyorlar, yatırıyorlar, kaldırıyorlar ama oraya sokmuyorlar. Uyanıyor. Gidiyor Hafsa annemizin yanına. Böyle bir rüya gördüm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorsana bir tabir etsin diye sual ettiğinde Efendimiz diyor ki vallahi Abdullah İbni Ömer çok güzel bir insandır ama söyle gecelerini de ihya etsin diyor. Neyi kastediyor? Teheccüd namazını kastediyor. Abdullah İbni Ömer o rüyanın tabirinden sonra bir gece teheccüdü kaçırmıyor. Ve şunun farkına varıyorlar. Teheccüdü olmayanın tecehhüdü de olmaz. Bir insan gündüzleri süvari gibi gezmek isterse geceleri zahit gibi olacak, hele hele. Uykunun en sevdiği vaktini en sevdiğine feda edecek ve o teheccüd namazını kılacak. Yani teheccüd namazı hayatında yer etmemiş bir insanın ağzından çıkan iddiaların bir bir yere düştüğünü görme ihtimaliniz çok yüksektir. Abdullah İbni Ömer'in vakası da böyle bir vakadır. Şimdi bu rüya ne oldu? Rüyayı sadıka oldu. Sonucu ne oldu? Sadece Abdullah İbni Ömer'in değil, bizim bile teheccüdü önemsememize ve hayatımızda ayrı bir yer edinmesine vesile oldu. Bir tane Üstad Hazretleri'nin rüyası var. Eski Harbi Umumi'den evvel ve evalidinden bir vakayı sadıkada görüyorum ki. Rüyayı sadıka, Rahmani. Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Ne olmuş dağ? Patlamış. Dağlar gibi parçaları, koca koca parçalar dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim ana korkma. Cenab-ı Hakk'ın emridir. O rahimdir ve hakimdir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki, kim o mühim zat? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İcazı Kur'an'ı beyan et. Allah Allah. Rüyada almış emri işte. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak, patlama olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar yıkılacak. Kur'an'ı koruyacak etraftan bir şey kalmayacak. Kur'an'ı geçmiş dönemleri biraz geçersek, son 500-600 yıla bakarsak Kur'an'ı o döneme kadar koruyan ecdat olmuş, Osmanlı olmuş. Hakikat cihetinde koruyan, manasını koruyan, yaşantısını koruyan. Daha sonra Osmanlı'nın da o cihetlerde gücünü yitirmesiyle birçok şey anlamını yitirdiği gibi Kur'an bu cihette dıştan korumasız kalmış. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar yıkılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendini müdafaa edecek. Kendi içindeki elmas kılıçları bizzat çekecek. Ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak. Kur'an'ın kendi beyanı, o beyanındaki mucizeleri Kur'an'ın kendisini müdafaa edecek diyor, bak bak. Ve şu icazın bir nevini şu zamanda isharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve namzet olduğumu anladım. Madem icazı Kur'an'ı bir derece beyan sözlerle oldu, elbette o icazın hesabına geçen ve onun reşahatı ve berekatın evinden olan hizmetimizdeki inayatı ishar etmek, icaza yardımdır ve ishar etmek gerektir. O yüzden Üstad Hazretleri rüyasını biz